Cenap Bey doğru ama yapay zekayı çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Onu unutmayın. Arkadaşlar yapay zeka yalan söylüyor. Yani net şekilde yalan söyleyebiliyor. Yani yapay zekanın bilmiyorumu yok. En fazla kaynak bulamadım falan diyebiliyor. Ama arkadaşlar yapay zeka bilmiyorum cümlesini neredeyse hiçbir zaman kurmuyor. O yüzden de bazen yanlış bilgi de veriyor. Mesela bu yapay zekayı da sürekli hızlı hızlı konuşuyoruz. Çok çok konuşuyoruz. Şöyle benim geçen haftalarda başıma gelen bir yanlış bilgilendirmesini söyleyeyim yapay zekanın. Ben konuya zaten biraz bilgili olduğum için hemen yakaladım yanlışını. Arkadaşlar ses kartını bir yenileyim dedim işte yeni eğitimler çekiyorken falan filan. Ses kartını işte ne alsam diye bakıyorum. Benim eski, yani bugüne kadar eğitimleri çektiğim ses kartı işimizi gördü. Kimse de sesten rahatsız olmadı, şikayetçi olmadı. Bugüne kadar canlı yayınları falan da hep o ses kartıyla yaptım. Ama arkadaşlar 16 bitmiş. Yani 24 bit bile değilmiş. Benim 15 yıl önce oyun oynarken kullandığım, kasaya taktığım o zamanlar Creative'in ses kartları vardı. Onlar bile 24 bitti yani. 16 bitmiş, onu gördüm bir şaşırdım. Dedim yani 24, en azından 24 bit bir şey alayım. O sırada da 32 bit bir şey alsam mı diye düşündüm arkadaşlar. Kendim zaten biraz araştırmıştım ya. Yapay zekaya sordum 32 bit işte audio interface dediğimiz o ayrı ses kartı olarak ne önerirsin gibi bir şey sordum. 24 bit olanları saydı saydı geçti, bak bunlar güzel olabilir dedi. <laughs> Ve sonra arkadaşlar ben şey deyince ama bunlar bu söylediklerin 32 bit değil ki, bunlar 24 bit diye biliyorum yazınca arkadaşlar hadi bakalım yapay zekanın bu tavrını artık hepiniz biliyorsunuz. Haklısın, yanlış <laughs> şey yapmışım, gözümden kaçmış, özür dilerim deyip gerçekten 32 bit olan bir iki tane ses kartı önerdi. 32 bit ses kartları pahalı arkadaşlar. Bizim yaptığımız işler için gereksiz. O yüzden ben 24 bit şey aldım. Cenap Bey vay ciğersiz bu yönünü bilmiyordum demiş yapay zekanın. Yapay zeka başından beri böyle ve ben bu yüzden yapay zekayı çok yoğun kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar ben internette kendisi zaten keskin araştırma yapabilen bir insanım. Tabii biraz yani mesela yapay zekaya soruyorsun, çat diye cevap veriyor. Doğru cevap verirse ne ala, çok hızlı oluyor ama kendin keskin araştırma yapabiliyorsan aslında yapay zekanın boş konuşmalarıyla da zaman kaybetmemek bazen güzel oluyor. Mesela geçen biraz etik anlamda zorlayan bir konuyu araştırmaya çalıştım.
Arkadaşlar yapay zekaya küfredip kapattım. Seni bilmem ne yapayım ChatGPT dedim. Umarım alınmamıştır. Soruyorum, sürekli şunu söylüyor. Bunlar hassas konular tabii. Bu konularda işte dikkatli konuşmak lazım. Dikkatli düşün. Yahu hassas olduğunu biliyorum. Bu konuda bu ülkede şöyle bir olay yaşanmıştı. O olayı biliyor musun diye soruyorum. Hani o olayın tarihini bana söyler misin diyorum. Ona göre araştırmamı kolaylaştırmaya çalışıyorum. E tabii bunlar hassas konu <laughs> arkadaşlar. Yapay zeka da öyle her zaman şey değil. Birincisi her zaman doğru söylemiyor. İnternette yanlış bilgi varsa size yanlış bilgiyi de iletiyor. İkincisi bilmiyorum yok, geri vites yok. Sürekli tabii haklısın, tabii doğruyuz, hep beraber ne kadar müthişiz şeklinde konuşuyor. Esra Hanım ne demiş bakalım? Bize yapay zeka delirtiyor bu aralar beni. Kendim araştırırım daha iyi diyorum bazen. Sizin yazdığınız şeyi okumadan sizin yazdığınız şeyi ben anlatmış oldum, görüyorsunuz. Aynen öyle. Yani yapay zeka her zaman her konuda en iyi search engine bile değil hala. Yani mesela ben bugün biraz Türkiye tarihiyle ilgili konuları araştırırken bayağı işimi kolaylaştırdı. Umarım hatalı data vermemiş. Ama yapay zeka kullanırken zaten arkadaşlar kritik. Yani ben o dataya, o bilgiye sırtımı sağlam dayayacaksam, o bilginin yanlış olması beni çok üzecekse, olur da yanlış çıkarsa bayağı patlayacaksam kesinlikle yapay zekanın verdiği bilgiye ben şey yapmıyorum. Onun üstüne iş kurmuyorum. Onu bir başlangıç olarak alıyorum, teyit ediyorum, bir şey yapıyorum, derinleştiriyorum araştırmayı, öyle ilerliyorum.